Biz niye geldik buraya?
E, düğün için.
Düğün mü? Nasıl yani öyle damdan düşer gibi bir teklif bir şey olması gerekmiyor mu?
E oldu zaten.
Oldu mu? Nasıl ben amnezi geçirdim de hatırlamıyor muyum?
Şebnem nasıl hatırlamıyorsun? Hepimiz oradaydık.
Nerede?
Otelde.
Hülya ile git.
Hayır hayır o otel değil. Diğer otel. Hani Müfit abi Seniye Hanım'a evlenme teklif etti ya.
Ha sen onu diyorsun.
Ha onu diyorum. İşte o yüzden geldik. Pasta tadacağız.
Ha, ha, hmm, tabii tabii hmm, kesin öyle dedim.
Efendim?
Şey diyorum ya nasıl yani daha Müfit abimle teyzoşum nikah günü almadı ki hemen ne yani pasta tatmalar?
Ya orasını bilemem. Müfit abi rica etti geldik.
Hmm, tabii tabii yedim ben de.
Şebnem üşüdüm, içeri girelim mi?
Hmm, gidelim gidelim. Ben de yedim çünkü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Elif Hanım burada mı?
İçeride kim diyeyim?
Selim. Selim İnan.
Bekleyin siz, çağırıyorum hemen.
Çok güzel bir yermiş burası, iyi bulmuşsun.
Ben bulmadım ki. Müfit abi bulmuş.
Hı, tabii yedim ben de.
Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Ben de iyiyim, sağ olun. Telefonda iki diye konuşmuştuk ama erken geldik. Sorun olur mu?
Olsun, hiç mühim değil.
Merhaba ben Şebnem bu arada.
Merhaba, ben de Elif. Memnun oldum. Ben size çok güzel pastalar hazırladım tadım için. Seçeneklerimiz çok. İsterseniz içeriye geçip seçim yapabilirsiniz. En azından beş altı tane indirebilirsek.
Tabii. Şebnemciğim sen de gel istersen.
Yok ben gelmeyeyim, siz seçin ben beklerim.
Peki. Buyurun.
Yani pastanın <laughs> içinden çıkan müzik de çok klişe bir fikir ama neyse artık.
Teşekkürler.
Meyveli pasta seçeneklerimizden çilekli, frambuazlı, ananaslı. Bunları çeşitlendirmek mümkün. Krokanlı pastayı tavsiye ederim. Pastanemizin en beğenilen pastasıdır.
Bir bakalım bakalım. Ay işin yoksa arada bul şimdi. Ay o değil. Çok kalori alacağım.
E, hepsini yeme o zaman.
Demek ki içinde.
İçinde derken?
<laughs> İnşallah dişim falan da kırılmaz.
Parça çikolatalı olduğu için mi dediniz?
Yok ben daha çok parça yüzüklü olduğu için dedim.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok beğendim ama boş çıktı.
Nasıl boş? Vanilyalı parça çikolatalı.
Allah'ım taktı bu da parça çikolata taktı.
Ee, bir nefes al istersen.
Sonra alırım. Ama buldum. Ee, İnci bu. İnci değildi ki o.
İnciliydi hanımefendi. Şeker hamurlu, üstünde inciler vardı.
Hanımefendiciğim, siz acaba bir müsaade edebilir misiniz biz bir aramızda istişare şey yapsak?
Peki.
Yemin ediyorum şimdi patlayacağım ya.
Şebnem hepsini ye diyen olmadı ki sana.
Olmadı değil mi? Ben zaten şimdi yemeyeceğim. Başka bir şey yapacağım.
Şebnem ne yapıyorsun? Şebnem.
Hah, bu parlak şey de kaldı.
Ne yapıyorsun Şebnem?
Hanımefendi.
Ee, kalite kontrol yaptım. Baktım. Özünüz sözümüz değil mi acaba dedim. Neden? Çünkü parça çikolata diyorlar. Toz çıkıyor. Gerçek meyve diyorlar, konserve çıkıyor yani. Şam fıstığı yerine bezelye koyanı gördüm ben, bezelye.
Ay hanımefendi hiç kusura bakmayın ama bu davranışları size ben hiç yakıştıramadım.
Ben de sana hiç yakıştıramadım Selim. Bu davranışı sana hiç yakıştıramadım. O kadar yedik, ağzından hiçbir şey çıkmadı. Ben gidiyorum.
Hanımefendi. Ne olur kusura bakmayın. Ben de anlayamadım niye böyle olduğunu ama. İyi günler. Şebnem. Sevgilim ne oldu sana içeride?
Hiçbir şey.
Ya niye sinirlendin o zaman durup dururken? Ayrıca pastaların hepsi de güzeldi.
Hiç de güzel değildi. Hepsi çok çirkindi. Ayrıca biz niye buraya geldik ya? İlişkimizin daha ilk günü. Altından da bir şey çıkmadı.
Sevgilim dedim ya, Müfit abi istedi o yüzden geldik diye.
Ama ne ya? Neyse.
Ha ben anladım.
Küçük hanım biraz daha özel bir şey istiyor galiba. O zaman seni akşam çok özel bir yere götüreceğim.
O zaman teklif de akşama kaldı değil mi?
Ne teklifi anlamadım.
Tamam şey e, o zaman akşam kaç gibi gideriz?
Muhtemelen sekiz gibi.
Sekiz mi? <laughs> O zaman hemen sekiz olsun.
İyi, olsun bakalım.
Hadi gidelim. Um, kesin şahane bir yerdir değil mi?
Eh işte.
Yani Jet Set hep böyle kokteyllerini, düğünlerini, nişanlarını falan burada yapıyordur herhalde.
Bilmem.
<laughs> Ne demek bilmem ya, bilmem diyorsun de. Sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Ama mekanı kapattırmışsındır. O kadarını akıl etmişsindir herhalde değil mi?
Niye ki?
Tamam tamam anladım. Bizden başka kimse olmayacak. Hadi gel gidelim. <laughs> Şaka yapıyorsun herhalde değil mi? Yani e, burası gerçek mekan değil. Şimdi bu barın oradan geçeceğiz. Hop böyle şımşıkır gerçek mekana gireceğiz değil mi?
Şebnem neden bahsediyorsun sen?
Var ya öyle barlar, bilmiyor musun? Hani böyle gidiyorsun, böyle kırık dökük bir yer gibi görünüyor. Ondan sonra seni bir kapıdan geçiriyorlar, içeri giriyorsun ama böyle şifresi var tabii. Ay şifreyi unutmadın değil mi? Eline falan yazsaydın keşke.
Şebnem, iyi misin sen? Ya sabahtan beri bir acayip davranıyorsun da.
İyiyim iyiyim. İyiyim ama gerçek mekana girersek eğer daha iyi olacağım.
Gerçek mekan diye bir şey yok Şebnem. Burası işte.
Nasıl yok?
Yani bayağı yok. Ne var? Yani bence gayet samimi bir ortam. Ayrıca ben çok sık gelirim buraya.
Ne hoş.
Ayrıca birlikte olduğumuz her yer güzel bence. Ya illa lüks restoranlara, barlara gitmemize gerek yok.
Tabii doğru söylüyorsun ya. Zaten sen bana sürpriz yapacaktın daha. Sürprizim var demiştin. Değil mi? Sürpriz olduğu için burası da gayet olabilir.
Ama biraz beklersen.
<laughs> Tamam bekliyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız?
Ee, bize iki tane beyaz şarap.
Tabii.
Beyaz şarap ama görünür ki onun içinden.
Nasıl?
Yok bir şey. Ay. Pasta olayına dönmesin de bu iş.
Evet. Teşekkürler. Ben bir lavaboya kadar gidip geliyorum.
Tamam. Bu ne yani şimdi oldu mu ya? Hayret bir şey yok bir şey içinde. Hayır bir de insan meyveli kokteyl falan söyler yani böyle bir gizemli olur. İçini bir kamışla karıştırırsın falan. Bu neymiş? E bu cam gibi. Her yeri görünüyor yani. Ben olsam böyle yapmazdım vallahi.
Sevgilim,
Selim?
benimle evlenip beni dünyanın en mutlu adamı yapar mısın?
Evet. Şuna bak kocaman.
Şebnem, iyi misin?
İyiyim tabii.
Bir an bir dalmışsın da.
Ya. Yok öyle bir şey. Ne bu şimdi? Gönlümü böyle mi alacaksın Selim?
Evet. Hepsini senin için hazırladım. Sana özel.
İyi de ben sıkıldım artık sürekli yemek, sürekli kahvaltı.
Tamam, bu son olsun. Bundan sonrakine başka bir şey yaparız, olur mu?
İyi bakalım. Madem hazırladın yiyelim.
Buyurun küçük hanım.
Mersi.
Şebnem,
Hı.
ben seni üzmek istemedim biliyorsun değil mi?
Üzülmedim ki.
Yapma şimdi.
Vallahi üzülmedim. Zaten önemli olan senin meseleye nasıl baktığın. Sen benim kafamda evlilikten korkan bir adam imajı çizdin. O kadar. Yoksa bir problem yok yani.
Yok öyle bir şey. Ya korkmuyorum. Ama zamanı gelince her insan gibi ben de oturup düşüneceğim bu konuyu.
Artık o zaman ne zaman gelir bilemeyeceğim Selim Bey. Binlerce yıl sonra falan. O zaman da yanında kimi bulursun onu da bilemeyeceğim. Artık huzur evine çağırırsın nikah memurunu, şahane olur.
Şebnem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Çok seviyorum. Hiçbir yere kaybolmuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Selim,
Evet.
Kim gelmiş?
beni içeri davet etmeyecek misin canım?
Canım mı?
Akif evde yok yalnız. İsterseniz daha sonra uğrayın.
Ah canım çok tatlısın ya.
Tatlı mı?
Akif kim bu arada?
Özgür. Yani ismini değiştirdi ya.
Vallahi ben öyle birisini tanımıyorum. Ben zaten senin için geldim.
Ne?
Bir saniye, bir saniye. Ben anlamadım şimdi. Nasıl benim için?
Dün chatte tanıştık ya. Buluşalım dedik. Sen adresini verdin. Kahvaltıya davet ettin beni.
Nasıl yani siz bütün gece yazıştınız mı?
Tabii ki. Fotoğraflar gönderdik birbirimize, şarkılar falan. Sonra telefonlaştık.
Ne, ne diyorsun? <laughs> Yalan, yalan ya.
Tam bir krosun ya.
Yalan mı? O zaman evi nasıl buldum acaba?
Nasıl buldu acaba?
Ne bileyim nasıl buldu?
Nasıl buldu?
Buyurunuz. Bana yazdığın şiirler de mi yalan?
Bir de sana şiir mi yazdı bu kardeş?
Diyorsun. Tabii ki yazmadım Şebnem. Ben zaten bu arkadaşı tanımıyorum bile. Hanımefendi bakın bir yanlışlık olmasın.
Ya bir sus ya! Tut sen de şunu. Püh Selim sana!
Şebnem!